Siz nasılsınız?
Bak, burnuna çekiyorsun bunu, bu şeydir, tütündür. <laughs> Bu tütündür ha.
Döktün dayı.
Evet, evet. Ala ala kokla. Tütündür, tütün.
<laughs> O neydi?
He? Bu tütündür ha, burnumu çekiyorum.
Niye dayı?
Başım ağrıdığı için. Başım ağrıyor, bunu çekiyorum. Ondan sonra şey oluyor. <laughs> Vay, vay kurban olayım sana. Vallahi bak. Ya.
Gözlerimi yaktın dayı.
Ya ne yapalım işte. Dünya işidir. <laughs> Ay babo.
Dayı şimdi. Dayı.
Ben yarın hastaneye gideceğim. Şey mi ağrıyor?
<laughs> Neyiniz ağrıyor?
Ayaklarım ağrıyor. Ha,
Çok geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim, kurban olayım sana. Ne yapalım işte. <laughs> Vay be. Ya nerede geldiniz ha? <laughs> Vay be.
Dayı, Bugün şöyle bir sorumuz var.
He, buyurun. Evet.
Siyasetini beğenmediğiniz siyasetçi kimdir?
Ne diyeyim ya? Hı? <laughs> Oturuyorlar ondan sonra boş boşuna o diyor ben, o diyor ben bilmem ne işte, şöyle böyle, ben bir şey söylemiyorum. <laughs> Yani kendi beğendiği için o adam iyi değil. Hani <laughs> ya söylemiyorum ha. Kurban olayım sana. Ne yapalım ha? İşte. <laughs> Vay be. Ya başım ağrıdı bak. Biraz tütün çek. <laughs> Biraz tütün çekeyim. Kusura bakma. <laughs> Vay be. Vallahi başım çok ağrıyor ustacığım. <laughs> Oh vay. Ah. <laughs> Vay. Memlekette. Ha? Bizim Cumhurbaşkanı ismi nedir?
Recep Tayyip Erdoğan.
Ha, Recep Ay, ay mı go? <laughs> Ya vallahi sen beni cezalandırıyorsun ha. Vallahi. <laughs> Ya ben dedim Erdoğan dedim ayı. <laughs> Vallahi ben yani şaşırdım ha, öyle söylemedim.
<laughs> Dayı.
<laughs> Ya. Vay limin aman.
Dayı,
<laughs> Diyor ben kazanırım, o diyor ben kazanırım. O milletin karşısında ben iyiyim, sen iyi misin? Ne bileyim işte bir sürü davalar var ha. Değil babimin. Bak adam aferin küçük bey, gel bakalım buraya. Ha kurban olayım. <laughs> O babam be. <laughs> Bu nedir ya?
Balon.
Ya?
Balon.
Balon mu? O benim babam.
Dayı çok çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür.